Yamaç paraşütüne küçük yaşlarda başlayan Harun Karateke, küçükken yamaç paraşütü pilotu olan babasının yanına gelip giderek bu spora merak duyduğunu anlatırken, kanat katlamaya yardım ediyordum. Merak duydum, eğitimlere başladım. Sonrasında sportif olarak devam ettim ve akrobasiye merak salıp sürdürüyorum dedi.
Babam yamaç paraşütünü görmüş, tanımış, öğrenmiş. Ona yardım amaçlı gelmiştim. Ondan sonra eğitimlere başladım, biraz heves ettim. Ondan sonra uçuşlara başladım. Birkaç yıl öyle öğrenme aşamalı uçtum. Ondan sonra akrobasi pilotluğuna heves ettim.
Dünyanın en genç akrobasi pilotu olduğu için yerli ve yabancı birçok yerden tebrik aldığını söyleyen Harun Karateke, herkes tebrik ediyor, tanışmak isteyenler var, herkes başarılarımın devamını diliyor diye konuştu.
Akrobasi pilot olmak şey açıdan zor. Hani biraz yetenek istiyor. Aynı zamanda biraz da hani özgüven istiyor. Çünkü kanadı sürekli altınızdan geçiriyorsunuz veya yanınızdan değişik değişik manevralar var. Bunlar biraz korku yapabiliyor bazı insanlarda ama yetenek ve korku olmadığı zaman çok rahat yapabiliyorsunuz ve hani yetenek olduğu zaman zamanlamalar falan çok bir önemi olmuyor. Hedefim bu meslekte yurt dışına gidip hani yarışmalara girmek, hani biraz daha çalışmak. Öncelikle çalışıp kendimi biraz daha iyi noktalara getirip yurt dışına gitmek istiyorum. Hani beni yurt dışından da tanıyorlar, tebrik ediyorlar.
Harun Karateke kendisi gibi akrobasi pilotu olmak isteyen kardeşi 12 yaşındaki Faruk Karateke'ye de bu sporu öğrenmesi için yardım ediyor.
Ben de abimi gördüm, heves ettim. Ben de eğitimlere başladım. Ondan sonra uçmaya başladım ben de bu sene. Havada olmak çok güzel bir duygu. Yani bulutların <laughs> üstünde olabiliyorsun ara sıra. Ara sıra değişik şeyler oluyor. Ya diğer insanlar bazıları benim uçtuğuma inanmıyor küçük olduğum için. Bazıları seni alır götürür diyor.